Muhtemelen farkında bile değilsiniz ama gece boyunca sık sık uyanmak aslında gün içindeki yorgunluğunuzun, unutkanlığınızın ve halsizliğinizin en büyük sebeplerinden biri olabilir. Özellikle 60 yaşından sonra bu durum giderek yaygınlaşıyor. Başta sadece birkaç gecede bir olan uyanmalar zamanla her geceye dönüşüyor. Derin uykuya geçememek, sabah dinlenmeden uyanmak ve sonunda kronik yorgunluk, dikkat eksikliği, hatta bağışıklık sisteminde zayıflama. Ama burada durup düşünmeniz gereken asıl şey şu: bu uyanmalar kader değil ve çözüm düşündüğünüzden çok daha basit olabilir. Çünkü vücudunuzun uykuya geçişini destekleyen, gece boyunca gevşemenizi ve daha uzun süre derin uykuda kalmanızı sağlayan bazı mucizevi besinler var. Evet, yalnızca doğru zamanda doğru gıdaları tüketerek deliksiz bir uyku mümkün. Bu videoda gece uyanmalarını azaltmaya ve uykunuzu iyileştirmeye yardımcı 8 doğal ve etkili besini sizinle paylaşacağım. Bazıları zaten mutfağınızda olabilir ama ne yazık ki çoğumuz onları doğru zamanda ve doğru şekilde tüketmiyoruz. Hazırsanız bu gece daha iyi bir uyku için hayatınızı değiştirebilecek o besinleri birlikte keşfedelim. Ve unutmayın, her bölümde bir öncekinin ötesine geçen bilgiler olacak. Bu yüzden videonun sonuna kadar bizimle kalın. Çünkü bir başlıkta gizli herhangi bir detay oldukça işinize yarayabilir. Ve başlamadan lütfen videomuzu beğenip yorumlara nereden izlediğinizi yazmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bir kivi. Küçük bir meyve ama etkisi şaşırtıcı derecede büyük. Kividen bahsediyoruz. Genelde bağışıklık sistemini güçlendirmek için tükettiğimiz bu meyve aslında yaşlı bireyler için uyku kalitesini artıran gizli bir silah. Özellikle de gece uykusu bölünen, sabaha yorgun uyananlar için. Peki kivi neden bu kadar etkili? Öncelikle şunu bilmek gerekir. Uykuya dalma süresi ve uykunun kalitesi beynimizdeki melatonin adlı hormonla yakından ilişkilidir. Yaş ilerledikçe bu hormonun doğal üretimi azalır. Sonuç, uykuya geçmek zorlaşır. Uykunun süresi kısalır, sık sık uyanmalar artar. İşte bu noktada devreye kivi giriyor. Çünkü kivi, melatonin üretimini doğal yollarla destekleyen nadir meyvelerden biri. Üstelik sadece bu kadarla da kalmıyor. Kivi, aynı zamanda antioksidanlar açısından son derece zengindir. Özellikle vitamin C ve E, vücutta biriken serbest radikallerle savaşarak hücre yenilenmesini destekler. Ve belki de şaşırtıcı ama bu antioksidanlar beynin uyku merkezlerini koruyarak daha sağlıklı bir uyku ritmini mümkün kılar. Bir çalışmada uyumadan bir saat önce bir adet kivi tüketen bireylerin 4 hafta sonunda uykuya dalma süresinin %35 azaldığı, toplam uyku süresinin ise anlamlı şekilde arttığı görülmüş. Yani yalnızca düzenli olarak bu meyveyi akşam öğünlerinize eklemek bile uykunuzun süresini ve kalitesini artırabilir. Ayrıca kivi, serotonin seviyelerini artırmaya da yardımcı olur. Serotonin yalnızca mutluluk hormonu olarak bilinmez, aynı zamanda melatonin üretiminin öncüsüdür.
Vücut önce serotonini sentezler, sonra bunu gece melatonine dönüştürür. İşte bu yüzden kivi hem doğrudan hem de dolaylı yoldan uykuya katkı sağlar. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Kiviyi gündüz değil, akşam yatmadan bir saat önce tüketmek gerekiyor. Bu zamanlama meyvedeki etken maddelerin en verimli şekilde işlev görmesini sağlıyor. Ayrıca meyvenin tok tutucu etkisi sayesinde gece boyunca ani kan şekeri düşüşleri ve buna bağlı uyanmalar da azalıyor. Eğer reflü ya da mide hassasiyetiniz varsa, kiviyi çok ekşi olmayan olgun bir halde tüketmeniz daha uygun olabilir. Ama genel olarak sindirimi kolaydır ve birçok yaşlı bireyde rahatsızlık yaratmaz. Şimdi düşünün. Her gece bir tane kivi yemek mi yoksa uykusuz geçen onlarca geceyle mücadele etmek mi? Seçim elbette sizin. Ancak bu küçük alışkanlık zamanla büyük bir fark yaratabilir. Çünkü iyi bir uyku yalnızca dinlenmek değildir. Aynı zamanda vücudun kendini onardığı, beynin yenilendiği ve bağışıklık sisteminin güç kazandığı zamandır. Eğer geceleri uykunuz bölünüyorsa ve sabahları hala yorgun uyanıyorsanız, belki de çözüm çok yakında. Mutfağınızdaki bir kasede bekliyordur. 2. Yulaf ezmesi. Kimi zaman basit bir kase hayatınızda büyük değişimlerin anahtarı olabilir. İşte yulaf ezmesi tam da bu türden bir gıda. Her ne kadar genellikle kahvaltılık olarak bilinse de gece tüketildiğinde uykunun kalitesini artıran mucizevi etkiler gösterebilir. Özellikle de yaşla birlikte artan uyku bölünmeleri ve sık uyanmalar sorununa karşı. Peki yulaf ezmesi bu konuda tam olarak ne yapar? Öncelikle yulaf ezmesi triptofan adlı amino asit bakımından zengindir. Triptofan, vücutta önce serotonin üretimini, ardından da melatonin üretimini tetikler. Yani bu tek bir amino asit sayesinde hem ruh haliniz dengelenir hem de daha kolay uykuya dalarsınız. Serotonin sizi gün boyunca daha huzurlu yaparken gece olduğunda melatonine dönüşerek uykuya geçişi kolaylaştırır. İşte bu yüzden yatmadan 1-2 saat önce tüketilen küçük bir porsiyon yulaf ezmesi yalnızca mideyi yatıştırmakla kalmaz. Aynı zamanda beyni de uykuya hazırlar. Ve bu etki yalnızca teorik değil. Yapılan çalışmalar akşam saatlerinde yulaf gibi kompleks karbonhidrat içeren besinleri tüketen bireylerde gece boyunca daha az uyanma ve daha uzun derin uyku süresi gözlemlendiğini gösteriyor. Ama yulaf ezmesinin marifetleri bununla sınırlı değil. Yulaf aynı zamanda B6 vitamini bakımından da oldukça zengindir. Bu vitamin, triptofanın serotonine dönüşmesinde adeta katalizör görevi görür. Yani triptofan varsa ama B6 yoksa süreç yarım kalır. Oysa yulaf bu iki unsuru da birlikte sunarak doğal bir sinir sistemi destekçisine dönüşür. Ek olarak yulaf düşük glisemik indeksli bir gıdadır. Bu da demek oluyor ki kan şekerini hızlıca yükseltip düşürmez. Aksine uzun süre tok tutar ve gece ani açlık krizlerini önler. Uyku bölünmelerinin önemli bir sebebi olan gece hipoglisemisi, yani kan şekerinin ani düşmesi böylece engellenmiş olur. Dahası var.
Yulaf, lif bakımından da son derece güçlüdür. Sindirim sistemini düzenler, mideyi rahatlatır ve bağırsaklarda triptofanın emilimini artırır. Yani sadece merkezi sinir sisteminizi değil, bağırsak beyin eksenini de olumlu yönde etkiler. Peki nasıl tüketmeli? En sade ve etkili yol, 3-4 yemek kaşığı yulafı sıcak su veya sütle hafifçe pişirip içine biraz tarçın, belki birkaç dilim muz veya ceviz eklemek. Tatlandırmak isterseniz çok az bal da ekleyebilirsiniz. Fakat burada miktar çok önemli. Büyük porsiyonlar değil, sindirimi kolay küçük bir porsiyon idealdir. Çünkü mideyi yormadan sadece rahatlatmak ve beynin uykuya geçişini desteklemek istiyoruz. Unutmayın, uyku yalnızca dinlenmek değil, beyninizi, kaslarınızı, bağışıklık sisteminizi ve hafızanızı onaran bir süreçtir. Ve bu sürecin sorunsuz geçmesi çoğu zaman gündüzden çok gece yaptıklarınıza bağlıdır. İşte yulaf ezmesi bu noktada en basit ama en etkili destekçilerden biri olabilir. Bir alışkanlığa dönüşmesi için fazla çaba da gerektirmez. Ama etkisi hayat kalitenizi belirleyecek kadar güçlü olabilir. 3. Papatya çayı. Bazen bir fincan çay bir ilacın yapamadığını yapabilir. Özellikle konu uyku kalitesini artırmak olduğunda. Ve yaş ilerledikçe uykusuzluk sadece bir konfor sorunu değil, aynı zamanda ciddi bir sağlık meselesi haline gelir. Kalp sağlığından bağışıklık sistemine, hafızadan ruh haline kadar her şey kaliteli uykuya bağlıdır. İşte burada yüzyıllardır kullanılan ama etkisi hala birçok kişi tarafından hafife alınan bir bitki devreye girer. Papatya. Papatya çayı yalnızca bir rahatlatıcı içecek değil. Doğru kullanıldığında uyku süresini uzatabilen, uykunun kalitesini artırabilen doğal bir sakinleştiricidir. Peki bu kadar etkili olmasının sebebi ne? Papatya, içeriğinde bulunan apigenin adlı özel bir antioksidan sayesinde beyin reseptörlerine bağlanarak merkezi sinir sistemini sakinleştirir. Bu etki bir çeşit hafif sedasyon hissi yaratır. Ama dikkat, bu sizi sersemletmez. Aksine zihni ve bedeni uykuya geçiş için hazır hale getirir. Yaşlı bireylerde sıkça görülen uykuya dalamama ya da erken uyanma problemleri genellikle sinir sisteminin aşırı uyarılmış olmasından kaynaklanır. Gün içinde yaşanan stresler, endişeler, kronik rahatsızlıklar hepsi birikir. Ve gece olduğunda beden yorgun olsa bile zihin bir türlü durmaz. İşte papatya çayı burada devreye girer. Zihinsel gürültüyü susturur. Yapılan bazı araştırmalar düzenli olarak yatmadan 30-60 dakika önce içilen papatya çayının uyku süresini anlamlı şekilde uzattığını ve gece uyanma sıklığını azalttığını ortaya koyuyor.
Özellikle 60 yaş üzeri bireylerde bu etkinin daha da belirgin olduğu görülmüş. Üstelik papatya çayı yalnızca uykuyu desteklemekle kalmaz, aynı zamanda sindirimi kolaylaştırır, mide kramplarını azaltır ve hafif kas ağrılarına iyi gelir. Yani hem sindirimi hem kasları rahatlatır. Bu da gece boyunca bedenin gevşemesine yardımcı olur. Peki nasıl tüketilmeli? Öncelikle papatya çayı mutlaka saf ve katkısız olmalı. Aromalı karışımlardan değil, gerçek papatya çiçeklerinden hazırlanmış olanları tercih edin. Kaynar suyu üzerine dökün, 5-7 dakika demlemeye bırakın. Çok uzun demlemek acılaşmasına sebep olabilir. Tatlandırmak isterseniz az miktarda bal ekleyebilirsiniz. Ama şekerli karışımlardan uzak durmakta fayda var. Ve en önemlisi, bunu bir alışkanlık haline getirin. Arada bir içmek değil, her akşam aynı saatte bir fincan içmek zihne ve bedene uyku zamanı geldi sinyali gönderir. Bu da doğal bir uyku rutini oluşturmanıza yardımcı olur. Uykusuzluk kader değil. Kimyasal ilaçlar yerine vücudunuzu doğanın sunduğu yöntemlerle desteklemek mümkün. Papatya çayı binlerce yıldır insanların geceyi daha huzurlu geçirmesini sağlamış. Belki de bu gece size de aynı huzuru getirebilir. 4. Badem. Gece boyunca sık sık uyanıyor. Özellikle de bacaklarınızda ya da ayaklarınızda sizi uyandıran kas krampları mı yaşıyorsunuz? Eğer cevabınız evetse yalnız değilsiniz. Yaş ilerledikçe bu tür sorunlar yaygınlaşır. Ama işin ilginç tarafı, bu sorunların altında yatan neden çoğu zaman oldukça basit bir eksikliktir. Magnezyum. Ve bu eksikliği gidermenin en kolay yollarından biri her akşam tüketilebilecek çok basit bir gıdadır. Badem. Badem sadece bir atıştırmalık değil, uykuyu destekleyen doğal bir rahatlatıcıdır. Nasıl mı? Öncelikle magnezyumdan başlayalım. Magnezyum, vücudun kasları gevşetme, sinir sistemini yatıştırma ve kalp ritmini düzenleme gibi birçok işlevinde kilit rol oynar. Özellikle yaşlı bireylerde magnezyum eksikliği çok yaygındır ve bu durum gece kas kramplarından uykuya dalamamaya kadar birçok probleme yol açar. İşte burada badem devreye girer. 6-8 adet çiğ badem geceye sakinlik ve denge getirmenin anahtarı olabilir. Ancak badem yalnızca magnezyum içermekle kalmaz. Aynı zamanda kalsiyum, potasyum ve triptofan da içerir. Bu mineraller ve amino asitler birlikte çalışarak kasların rahatlamasını destekler, kalp atışlarını dengeler ve zihinsel gerginliği azaltır. Özellikle potasyum ve magnezyumun birlikte alınması kas dokusunun gece boyunca gevşek kalmasını sağlar. Bu da uykunun sık bölünmesini engeller. Üstelik bademde bulunan sağlıklı yağlar gece boyunca kan şekerini dengelemenize yardımcı olur.
Gece ani açlık hissiyle uyananların en büyük sorunlarından biri insülin dengesizliğidir. Badem, yavaş sindirilen yağlar sayesinde kan şekeri seviyesini stabil tutar, böylece vücudunuz açlık alarmı vermez. Bu da daha derin ve bölünmeyen bir uyku demektir. Bazı araştırmalar düzenli olarak akşam badem tüketen bireylerde uyku süresinin uzadığı ve uykuya geçiş süresinin kısaldığı yönünde sonuçlar ortaya koyuyor. Ayrıca sabahları daha enerjik uyanmak da bu beslenme alışkanlığının olumlu yan etkilerinden biri. Peki nasıl tüketmelisiniz? İdeal olan çiğ ve tuzsuz badem tercih etmeniz. Kavrulmuş ya da tuzlu bademler sindirimi zorlaştırabilir ve vücutta su tutulumuna sebep olabilir. Yaklaşık 6 ila 8 adet bademi uyumadan 1 saat önce tüketmeniz yeterlidir. Dilerseniz bir bardak ılık sütle birlikte alabilir, hatta birkaç dilim muzla kombinleyerek potasyum alımını da artırabilirsiniz. Badem, basit gibi görünen ama etkisi büyük olan bir alışkanlık. Özellikle gece kas krampları, huzursuz bacak sendromu ya da uykuda aniden sıçrayarak uyanma gibi problemleriniz varsa, küçük bir avuç badem büyük bir fark yaratabilir. Unutmayın, bazen kaliteli bir uykunun anahtarı ne kadar çok şey yaptığınızda değil, ne kadar doğru şeyleri doğru zamanda yaptığınızda gizlidir. Ve badem bu anlamda belki de en sade ama en etkili adım olabilir. 5. Yoğurt. Uyumadan önce ağır bir şey istemiyorsunuz ama boş mideyle de yatağa girmek huzursuz ediyor. İşte bu ikilemin mükemmel çözümü. Yoğurt. Fakat yoğurt yalnızca hafif ve sindirimi kolay bir seçenek değil. Aynı zamanda uykuyu destekleyen doğal bir hormon üretimini de tetikleyen güçlü bir gıdadır. Özellikle yaş ilerledikçe artan gece uyanmaları ve yorgun uyanma sorunları için şaşırtıcı derecede etkili olabilir. Neden mi? Çünkü yoğurt bol miktarda kalsiyum içerir. Kalsiyum deyince akla genelde kemik sağlığı gelse de işin arka planında çok daha fazlası vardır. Kalsiyum, beynin triptofanı melatonine dönüştürmesi için kritik bir mineraldir. Yani melatonin seviyenizi artırmak istiyorsanız sadece triptofan almak yetmez. Bunu melatonine çevirecek olan kalsiyum da gereklidir. İşte yoğurt bu dönüşüm için gereken ideal ortamı sağlar. Ayrıca yoğurt doğal olarak triptofan içerir. Bu da demek oluyor ki hem ham maddesi hem de dönüştürücü gücü aynı tabakta. Uykuya geçişi kolaylaştıran bu sinerji, özellikle akşam saatlerinde küçük bir kase yoğurt tüketildiğinde uykuya dalma süresini kısaltabilir, uyku süresini uzatabilir ve gece boyunca daha az uyanmanıza yardımcı olabilir. Ama hepsi bu değil. Yoğurt aynı zamanda bağırsak dostu probiyotikler içerir. Bilim insanları artık bağırsakların ikinci beyin olduğunu söylüyor. Bunun nedeni serotonin gibi duygu durumunu ve uykuyu etkileyen hormonların büyük kısmının bağırsaklarda üretilmesi.
Sağlıklı bir bağırsak florası serotonin üretimini artırır. Serotonin ise geceleri melatonine dönüşerek uykunuzu doğrudan etkiler. Özellikle yaşlı bireylerde bağırsak sağlığı zamanla zayıflar. Bu da hem sindirimi hem hormon üretimini etkiler. Yoğurt gibi probiyotik açısından zengin besinler bu döngüyü yeniden canlandırır. Böylece sadece uykunuz değil, genel sağlık durumunuz da olumlu yönde etkilenir. Peki nasıl ve ne zaman tüketmeli? En ideali şekersiz ve sade yoğurt tercih etmektir. İçine şeker ya da meyve aromaları eklenmiş yoğurtlar kan şekerinizi hızlı yükseltebilir ve bu da uykunuzu bozabilir. Bunun yerine küçük bir kase sade yoğurt, üzerine bir tutam tarçın, belki birkaç yaban mersini ya da ince doğranmış badem. Hem besleyici, hem lezzetli, hem de uyku dostu. Yatmadan yaklaşık bir saat önce tüketilmesi idealdir. Ne çok erken, ne çok geç. Mideniz tam sindirmeden uyumamalı ama sindirim sisteminizi de yatıştırmış olmalı. Unutmayın, iyi bir uyku ertesi gününüzü belirler. Ve bazen sadece küçük bir kase yoğurt bütün geceyi değiştirebilir. Uyandığınızda enerjik hissetmek, sabahları gözleriniz açık uyanmak istiyorsanız, yoğurt bu hedefe ulaşmak için atılacak en lezzetli adımlardan biri olabilir. 6. Kiraz. Kimi zaman çözüm en sade haliyle doğanın içinde gizlidir. Ve kiraz da bu çözümlerden biri. Sadece yaz aylarında serinleten tatlı bir meyve değildir kiraz. Aynı zamanda doğal melatonin deposu olarak da gece uykusunun sadık dostlarından biridir. Özellikle yaş ilerledikçe uykuya dalma süresi uzar, uyku yüzeysel hale gelir ve gece boyunca uyanmalar artar. İşte bu noktada kiraz, ilaçsız ve yan etkisiz bir çözüm sunar. Kirazın içeriğinde yer alan en dikkat çekici madde, melatonin. Melatonin, vücudumuzun biyolojik saatini yöneten hormondur. Beyindeki pineal bez tarafından salgılanır ve gece oldu, uyku zamanı geldi sinyali verir. Genç yaşlarda bu hormon yüksek miktarda salgılanır, ancak yaş ilerledikçe üretimi doğal olarak azalır. Bu da yaşlı bireylerde daha az melatonin, daha zor uykuya dalış, daha fazla gece uyanması anlamına gelir. Kiraz ise bu döngüyü tersine çevirebilecek doğrudan bir kaynaktır. Peki ne kadar güçlü? Araştırmalar gösteriyor ki düzenli olarak kiraz, özellikle ekşi kiraz veya vişne tüketen bireylerde uyku süresi anlamlı şekilde uzuyor ve uykunun kalitesi artıyor. Hatta bazı bilimsel çalışmalar günde 2 kez kiraz tüketiminin melatonin takviyesine yakın etkiler gösterdiğini bile ortaya koyuyor. Ancak kirazın etkisi sadece melatoninle sınırlı değil. Aynı zamanda antioksidanlar ve polifenoller açısından da zengin bir meyvedir. Bu maddeler beyindeki oksidatif stresi azaltarak sinir sisteminin yatışmasına katkıda bulunur. Stres altındaki beyin uykuya direnç gösterir. Kiraz bu direnci yumuşatır ve zihni uykuya hazır hale getirir. Ek olarak kiraz kan şekerini dengeleme konusunda da etkilidir. Ani şeker düşüşleri veya yükselişleri geceleri uyanmanın gizli sebeplerindendir.
Özellikle yaşlı bireylerde glikoz hassasiyeti arttığı için şeker dengesini sağlayan gıdalar daha da önem kazanır. Kiraz, bu konuda hem doğal şeker içerdiği hem de lifli yapısı sayesinde geceyi daha stabil geçirmeye yardımcı olur. Peki nasıl tüketilmeli? Kirazın en etkili olduğu zaman dilimi yatmadan yaklaşık bir saat öncedir. Taze kiraz varsa ne ala, ama mevsim dışında dondurulmuş kiraz veya şekersiz kurutulmuş kiraz da oldukça işe yarar. Ancak burada önemli bir nokta var. Kiraz suyu kullanacaksanız mutlaka katkısız ve %100 doğal olanları tercih etmelisiniz. Marketlerdeki kiraz aromalı içecekler bu etkiyi sağlamaz, hatta şeker içerikleriyle uykuyu bile bozabilir. İdeal miktar, yaklaşık bir avuç taze kiraz, 10-15 adet ya da yarım su bardağı kiraz suyu yeterlidir. Fazlası hem gereksiz kalori hem de mideyi rahatsız edebilir. Sonuç olarak, kiraz sadece bir yaz meyvesi değil, vücudunuza uyku zamanı geldi mesajını nazikçe veren doğal ve lezzetli bir yardımcıdır. İlaçsız bir uyku için bazen sadece doğru meyveyi doğru zamanda tüketmek yeterlidir. 7. Haşlanmış yumurta. Gecenin bir yarısında gözlerinizi açıyorsunuz. Kalbiniz biraz hızlı atıyor, midenizde hafif bir boşluk hissi. Belki de farkında olmadan tam da bu yüzden uyanıyorsunuz. Yaş ilerledikçe vücut artık enerji dengesini gençlikteki kadar iyi koruyamaz hale gelir. Özellikle de kan şekeri dalgalanmaları gece uyanmalarının en sinsi nedenlerinden biri haline gelir. Ancak çözüm karmaşık değil. Hatta oldukça basit. Gece yatmadan önce haşlanmış bir yumurta yemek. Şaşırmış olabilirsiniz çünkü yumurta genelde kahvaltıyla özdeşleşir. Oysa doğru zamanda tüketildiğinde, özellikle de uyumadan önce uykunun kesintisiz ve derin geçmesi için inanılmaz bir destek sunar. Peki nasıl? Yumurta, mükemmel bir yüksek kaliteli protein kaynağıdır. Protein, vücutta sindirilirken yavaşça enerjiye dönüşür ve bu sayede kan şekeri düzeyini sabit tutar. Uyumadan önce tüketilen haşlanmış yumurta, gece boyunca kan şekerinin ani düşüşünü engeller. Bu da vücudunuzun acil enerji arayışına girmesini ve sizi uykunuzdan uyandırmasını engeller. Ayrıca yumurtada bol miktarda bulunan B vitaminleri, özellikle B6 ve B12, sinir sistemini destekler. Bu vitaminler hem stresi azaltmaya yardımcı olur, hem de triptofanın melatonine dönüşümünde görev alarak uykunun düzenlenmesine katkı sağlar. Bir başka önemli nokta. Yumurta aynı zamanda kolin adlı bir madde içerir. Kolin, beyin hücrelerinin sağlıklı çalışmasına destek olur ve REM uykusu sırasında sinir sisteminin düzenli çalışmasını kolaylaştırır. Bu da daha derin ve kesintisiz uyku evreleri anlamına gelir. Haşlanmış yumurtanın tok tutucu özelliği de cabası. Geceleri ani açlık atakları yaşlı bireylerde uyanmaların yaygın nedenlerinden biridir. Fakat haşlanmış bir yumurta midenizi rahatsız etmeden sizi uzun süre tok tutar. Sindirimi kolaydır, mideyi zorlamaz, aynı zamanda bağırsakları da yormaz. Peki nasıl ve ne zaman tüketmeli?
Yatmadan yaklaşık bir saat önce tek başına haşlanmış bir yumurta idealdir. Dilerseniz yanında birkaç dilim salatalık veya bir iki ceviz içiyle destekleyebilirsiniz. Ancak tuz eklememeye özen gösterin. Çünkü fazla tuz gece boyunca susuzluk hissine yol açabilir. Ve kesinlikle kızartma değil, yalnızca haşlanmış yumurta olmalı. Özellikle şeker hastalığı olan yaşlı bireyler için gece hipoglisemisini önlemek adına bu basit alışkanlık hayati olabilir. Üstelik herhangi bir ilaçla etkileşime girme riski de yoktur. Tamamen doğal bir çözüm. Sonuç olarak bir haşlanmış yumurta belki sabah kahvaltınızdan aşina olduğunuz bir lezzet olabilir. Ama geceleri sizi uykudan uyandıran kan şekeri dengesizliklerine karşı en güvenilir yardımcı haline gelebilir. Yatmadan önce bu küçük ama güçlü gıdayı tüketmek, sabaha kadar bölünmeden uyumanız için düşündüğünüzden çok daha da büyük bir fark yaratabilir. 8. Muz. Uyuyorsunuz. Derin, huzurlu bir uykudasınız derken, bir anda bacağınızda, baldırınızda aniden başlayan o keskin, yakıcı ağrıyla uyanıyorsunuz. Kas krampı. Ne kadar yaygın olduğunu sadece yaşayan bilir. Özellikle 60 yaşından sonra bu ani kramplar gece uyanmalarının en can sıkıcı nedenlerinden biri haline gelir. Ama iyi haber şu, bu rahatsızlığın çözümü ne ağrılı enjeksiyonlar ne de ağır kas gevşetici ilaçlar. Çözüm bazen sadece bir adet muzda gizlidir. Evet, yanlış duymadınız. Muz yalnızca tatlı ve doyurucu bir meyve değil. Aynı zamanda kas fonksiyonları için hayati öneme sahip minerallerle dolu doğal bir gece destekçisidir. Peki muzun içinde neler var? En başta potasyum. Potasyum, kas kasılmaları ve gevşemeleri sırasında sinir sisteminin sağlıklı sinyal iletimi için gereklidir. Eksikliğinde ise kaslar olması gerektiği gibi gevşeyemez. Bu da gece aniden gelen krampların temel nedenlerinden biridir. İkincisi, magnezyum. Magnezyum, sinirleri yatıştırır, kasları rahatlatır ve uykuya geçişi kolaylaştırır. Ayrıca muzda azımsanmayacak düzeyde B6 vitamini de bulunur. Bu vitamin, vücutta serotonin üretimini tetikler. Dolayısıyla daha huzurlu bir ruh hali ve daha sağlıklı bir uyku düzeni sağlar. Tüm bu maddeler bir araya geldiğinde muz adeta gece uykusunu koruyan doğal bir kas koruyucu gibi çalışır. Sizi gecenin ortasında acıyla yatağınızdan kaldıran o istemsiz kasılmaları büyük oranda azaltabilir. Birçok yaşlı bireyde potasyum eksikliği, fark edilmeyen ama uykuyu bozan gizli bir problemdir. Üstelik bazı tansiyon ilaçları da potasyum kaybına neden olabilir. Bu nedenle özellikle düzenli ilaç kullananlarda muz gibi doğal potasyum kaynaklarını takviye etmek çok daha önemlidir.
Peki muz yalnızca kaslar için mi faydalı? Hayır. Aynı zamanda düşük glisemik indeksi sayesinde kan şekerini dengede tutar. Yani gece boyunca ani açlık hissi oluşmaz. Bu da daha az uyanma demektir. Peki nasıl tüketilmeli? Yatmadan yaklaşık 60 dakika önce küçük bir muz yeterlidir. Çok büyük olanları tercih etmeyin çünkü fazla miktarda doğal şeker içerebilir. Muzun üzerine bir tatlı kaşığı kadar fıstık ezmesi ya da birkaç bademle birlikte tüketmek, proteini artırarak etkisini daha da güçlendirebilir. Eğer reflünüz varsa muzun çok olgun olmayanını seçmeniz daha iyidir. Aşırı olgun muzlar bazı hassas midelerde rahatsızlık yaratabilir. Ancak genel olarak muz hem sindirimi kolay hem de mide dostu bir meyvedir. Unutmayın, uykusuzluk bir kader değil ve çoğu zaman çözüm çok uzağınızda değil. Doğru zamanda, doğru besinlerle vücudunuzu desteklemek, geceyi deliksiz, sabahı huzurlu geçirmenizi sağlayabilir. Belki de bu gece o istemsiz kas krampı gelmeyecek. Çünkü siz yatmadan önce bir muz yediniz. Gece boyu deliksiz bir uyku. Sabahları yorgun değil, dinlenmiş uyanmak. Ve güne daha huzurlu, daha enerjik başlamak. Aslında kulağa bir lüks gibi geliyor olabilir, özellikle de yaş ilerledikçe. Ama inanın, bu hedef ulaşılamaz değil. Sadece doğru alışkanlıkları edinmek ve doğanın sunduğu o mucizevi destekçileri hayatınıza dahil etmek yeterli. Kivi ile uykuya daha hızlı geçebilir, yulafla serotonin dengenizi kurabilir, papatya çayıyla sinirlerinizi yatıştırabilirsiniz. Badem ve muzla kaslarınızı gevşetirken yoğurt ve kirazla melatonin üretiminizi destekleyebilirsiniz. Ve tüm bunları yaparken haşlanmış yumurtayla gece açlıklarını ve kan şekeri dalgalanmalarını önleyebilirsiniz. Önemli olan bu besinleri arada bir değil, düzenli ve bilinçli bir şekilde tüketmektir. Çünkü vücut rutinle çalışır. Her akşam aynı saatlerde gelen doğru sinyaller beyninize artık uyku zamanı mesajını iletir. Uyku sadece bir dinlenme arası değil. Aynı zamanda bedenin kendini onardığı, bağışıklığın güçlendiği, zihnin toparlandığı bir iyileşme sürecidir. Ve bu sürecin kalitesi sizin elinizde. O halde bu gece kendinize bir iyilik yapın. Ve uyku öncesi tabağınızı bilinçli tercihlerle donatın.